Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynayacağız. Ben ilk baş video çekiyordum. Videodum o unuttum ve baktığımda neredeyse 8 dakika çöpe gitti arkadaşlar. Yani onun için ben turnuva modundaydım ve bunu fark etmedim ve yarı finale kadar oynadım arkadaşlar ve yani çöp oldu yani arkadaşlar, yani 8 dakikam çöpe gitti. En azından çok olmadığını şükrediyorum yani 22 dakika falan gitmesi diye korkuyordum ama yok, çok az dakika gitmiş, 8 dakika. 4 tane sipariş, şunlardan da yallah. Şundan da yallah. Evet arkadaşlar. Bunlar elektronik değil mi ya? Aynen. Elektro bunlar. Arkadaşlar. Bu kadar hepsi gelse yine de beni halletmeyecek. Ve arkadaşlar evet bakalım yani. Arada oyunu seviyor musunuz? Yani başka oyunlar çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Ama ben yalnız ben Brawl Stars diye bir oyun var. Onu sorarsanız ben onu çekemem. Çünkü yüklenmiyor. O yüzden ben onu başka oyun çekebilirim. O yüzden de onun için dün bir video attım arkadaşlar. Bu arada o videoda şey olacaktı. Ne oldu ya? Niye elektrik çarptı? O videoda şey olacak. Hani benim 36 dakikalık video göndermiştim ya. Ondan sonra yanında bir dakika falan vardı. O bir dakikalar şey 36 dakikanın devamı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani oraya niye gönderdim falan demeyin. Devamı var.
Bir tane daha var. Edelim. Arkadaşlar elektrolar bayağı güçlüymüş. Biri hangisiydi o elektrik çarptırdı bizi. Hop ölün bakalım. Ne diyor? Team up to 11. Porkort. Bu adam zaten elektrik gibi lan saçı. Arkadaşlar. Okçu da alayım. Tamam. 12 okçu bize yeter. 3 şey. 1, 2, 3. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada geçenki videoda söylemeyi unutmuşum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğeni de atın videolarıma. Like atmayı unutmayın yani. Sizleri çok çok seviyoruz. 11 tane bir şey gönderdim dedi. Bir tane gönderdiğinmiş. Ve bize yalan söylemiş. Vurun şunu arkadaşlar. Da bize boşluk yaratmasın. Bizim altınlarımızdan faydalanıyor. Şimdi dalacağız birazdan zaten. Şu arkada, şu dev arkadaşlarına bir canlı olsun da. Neyse. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İleri hadi gidelim. Niye kaçtılar onlar ya? Kaçmayacaktınız, söz vermiştiniz bize. Hadi. Hepiniz girerseniz nasıl alayım ben sizin hepinizi? Oluyor mu? Hoppa.
Arkadaşlar alıyor mu? Aa, tamam, ya kazandık. Neyse arkadaşlar. Evet. Bak yine bu ninja ile yapıyoruz. İnşallah bu ninja bizi yenmez yine. Tereddütteyim çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakalım. Ninjalar hızlı olur. Hala hızlı mı? Yok, yavaşmışız. Arkadaşlar. Evet. Bakalım arkadaşlar. Evet, bir tane kemik, şu kemik olayından bıktım da neyse. Gel gel. Gel bakalım. Kapışma başlasın. Hop. Tek yedi. Bak hazır mısın? Çıkan zombisi de şimdi tek yiyecek. Ha, görüşürüz. Hop tek. Bir fayda tek daha. Tamam, görüşürüz. <laughs> Ol bakalım. Şimdi vallahi kaça kaç attım haberim yok ama. Hop. El bakalım. Beni zorlamayın dostum. Hepinizi öldürürüm. Bak bak bak. Bak bak bak. Diz çök bakayım hemen. Hı. Sen ayağa mı kalkıyorsun? Tek başıma hepsini aldım ya. Bence sıkıntı yok. Bir iki kişi daha alalım mı? Kaç çeyrek canımı anca götürdüler. Hepsi. Arkadaşlar bir kişi olduk. Neredeyse bir takım yok ettik. Bir de tek bir tane Sparta olarak maksimum.
Al ya yeter. Seninle mi uğraşacağız biz? Sen al. Sen al. Al bakalım. Şu okçu nerede şu okçu? Yürü. Şu okçuya da bir tek atsak da. Ama atamıyoruz işte. La bire kaç savaşıyorum hala. Öldü. Allah ben seni öldürürüm ateşle ölmeni. Bakın. Bak kardeşim siz akıllanmıyor musunuz ya? Arkadaşlar akıllanmıyor bunlar, biz ne yapalım? Öleceğiz ha. Kaç. Kaç kaç kaç. Öldük. Çok canımız gitti. Bak bu da canı az olana dalıyor. Biz adam almadık. Ben de diyorum yarım saattir niye bu para çok az hala. Adam para var ha. Adamda para var. Baksanıza. Oo bak bak. Yani kaç kişi gönderiyor. Biz bir kişi bile adamlara göndermedik. Ne bakardık biz öldürüyoruz.
Yürü gitsin şu başımdan büyük önce. Öldüremediniz mi oğlum? Dev öldü, dev dev. Allah'ım ya. 4 tane daha alalım. Ama önce çok çok fazla para ihtiyacımız var. Bir tane daha şundan al. Bir Sparta'mız ölmüş. Aga be. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Allah ben tek başıma var ya. İleri hadi bakayım. Yürü be. O dev öldü. Dev öldü. Hayda. Koca bir devi yıktılar bunlar. Hepsini Allah'tan bu tek atıyor. Dev atamadı, bu attı. Yürü kardeş. Yürü. Sen de yürü. Yürü bakalım. Yeter artık ya. Sen öl de biz bir kurtulak. Hadi yürü git. Adam bize yapmayacağı yaptı ya. Allah Spartan öfkesini alırım arkadaşlar. O öfke hayvan gibi bir şey. Çok kötü. Herkes öldürür. Bak bir tane şey almam lazım benim. Çok yavaş geliyor da. Sparta öfkesi bak. Bundan almam lazım. Öleceğiz ya. O yüzden aldım, yoksa almayacaktım. Dalın ya. Dalın dalın. Hiç durmaya gerek yok. Dalın beyler. Dal dal. Durmayın. Şunu alabiliyor mu? Arkadaşlar hadi. Hadi arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Öldüreceğiz.
Hadi canım, ölmeden ben bunu alırım. Bence arkadaşlar. Evet, aldık. Ve arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, yaptık. Sonunda başardık. Sizin için klasiğe gireceğim. Bunda sona kadar geleceğim arkadaşlar. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar. Biz bunları alırız ha. Benden taf, ben size söyleyeyim. Bunları bunu alalım. Hey hadi ya. Bunları bunu alalım arkadaşlar. Bismillah. Arkadaşlar, ileriye bence hadi öldürerek artık. Öldürürüz bence. Bu arada benim o verdiğim Sparta taktiğini bayağı yapın yani. Yapmayı unutmayın. Okçular sıkıyor. Okçuların önüne gidiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Dikkatlerini çekiyorsunuz. Öldürüyorsunuz. Ama bu sadece Sparta öyle oluyor. Çünkü diğerleri çok hasar yiyor. Ve kazandık. Evet. Bakalım bakalım. Dur. Neyi yükseltelim? Bunu yükseltelim mi arkadaşlar? Madencimiz hızlı kalsın. Evet. Bu arada yıldız gibi şeyler var, onları da oynayacağız.
Arkadaşlar. Evet. Sen madem bundan yapıyorsun, biz bundan yapacağız. Neden onun Sparta taktiğini yaptın? Sparta çağırmıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü benim Sparta'mın seviyesi çok az. Bildiğin çok az arkadaşlar. Onun için ben de onu çağırmıyorum. Bize bunlar yeter ya. Zaten hızlı kasıyoruz. Baksanıza 3 tane yaptık bile. 3 şey. 2 2 2 fullledik. Arkadaşlar bu arada aldığınızda şurada altta bir çarpı var. Onu da eksiltebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani eğer bu oyunu oynuyorsanız. Çok hızlı gelişiyoruz arkadaşlar. Fullleyelim mi? 50. 50 de bunlar. Acayip hızlı geliş. Karşı takıma bakalım. Bak, 3 tane bu. 1500 dedi. 1500'e ben kaç tane kuruyorum? Biliyor musunuz? 15 tane kurarım. Ve kaç tane var bizde? 4, 8, 12, 16, 16, bir dakika. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Nasıl yani 22 var orada dersiniz. Bakın şimdi 24 oldu. 8 daha eşittir. Yani 32 tane şu an adamımız var. Zaten diğer 4 şu madenciler.
Ben eskiden en güçlü bunlar diyordum ama Sparta. En güçlü devden de güçlü arkadaşlar. Deve bir baktım, o hani altın okçular var ya. Devi 2 dakikada bir tanesi 2 dakikada öldürdü. Ama şey bayağı sürüyor ölmesi. İki tane şundan. İki tane şundan alsak 45. Bir tane şundan alsak, bir tane daha dörtlük çeksek. Tamamız arkadaşlar. Evet. Hı, arkadaşlar. Yendik. Yoo, onların da sayısı az. Kafa atıyorlar arkadaşlar, bir işe yaramıyor. Öldük, hadi yendik. Kafası yeniliyoruz ya. Bunu da önce geliştirdikten sonra şunu hep geliştireceğim. Buna dev olacak değil mi? Evet arkadaşlar, dev olacak. Nereden anladın diyorsun. Orada devasa yazıyordu, ben de oradan anladım. Arkadaşlar. Bu arada bu videoyu hemen atmayı düşünmüyorum. Çünkü şu ana kadar herkes büyük ihtimal uyuyordur yani saat 9. Onun için ben montajlasam çok uzun sürer. Geriye çekilin arkadaşlar. Adam nasıl 2 dakika? Dev çağrı onu anlayamadım. Bak dev buna çok kolay oluyor. Baksanıza 20-20 vuruyor öldü.
Şu an devleri de alsak devleri alırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir tane daha dev çağırmış adam. Bu bize zaten üstüne 10 coin daha kazandırıyor. Yani iyi bir şey. Sallık adamı takviyeyle işte arkadaşlar. Baksanıza ne güzel duruyor, parlak. Bu arada en sevdiğim karakter Sparta diyerseniz bilemezsiniz yani. Evet. Hayalim kısa sürede 1000 abone olmak. Yani bence çok değil arkadaşlar, yaparsınız. Ben size güveniyorum. Bir iki dev olmuştur değil mi? Bir zahmet olsun. Siz neyle inecek? Şu 1200 olsun da. Olacak oldu. 12 tane. 10 tane mi? Niye 10 tane? Heh, 2 tane de buldum. Bu arada arkadaşlar havalar acayip soğumaya başladı. Ve çok üşüyoruz. Evet. Arkadaşlar. Evet.
Keşke arkadaşlar yaptığımız acayip hızlı böyle böyle gitse. Ne oluyor ya? Devler geliyor. Yok diyor. Dalın beyler, artık durmayın. Arkadaşlar. Evet. Bu dev durdurabilir mi sizce bunları? Baksanıza çok pis alıyorlar. İlk önce madenciler, sonra dev. Bizimkiler taktiği olmuş. Aa, şu da şu da vuruyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2 dakika videoyu durdurmak zorundayım.